Elveda diyememek ne acı kaldı bana. Birkaç söz edememek, ardına düşememek ne kötü kaldı. Ellerini tutup yüzümü avuçlarına koyamamak, gözlerine düşen saçlarını şöyle parmaklarımla tutamamak, gidişini yazarken ağlamak ne kötü kaldı bana. Seni karşımda sevememek derdim oldu, tasalarım oldu. Nerede olduğunu bilememek, gözlerimden sakallarıma ağlarken yağmur. Bu kalbin diz çöküşü ne kötü kaldı bana. Sana bakıp bakıp da gitme diyememek ne kötü kaldı, ne kötü kaldı bana.